Taş, kağıt, makas.
Bir puan.
Hadi gel. Gel gel. Taş, kağıt.
Aşkım, yakaladım sizi. Sen bir ara baktın, geri döndün.
Taş, kağıt.
Bak elimde ne var?
Ne?
Elimde kamera var.
Arkadaşlar var.
<laughs> Evet. Arkadaşlara merhaba diyeyim bakalım ilk önce.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Şu an baba, babacık uyuyor. Biz de YouTube yapıyoruz.
<laughs> Evet, babişkomuz çok geç geldi.
Birazcık sessiz olun.
Yorgun gelmişler değil mi oğlum? Babişkomuz uyuyor. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi yine güzel güzel bir şeyler
En sevdiğim.
En
var.
Çok.
sevdiğim.
Alara'nın en çok istediği bir şey yapacağız bugün. Kaç zamandır söylüyor benim kızım, anne bundan ne zaman yapacağız, ne zaman yapacağız?
Havuç topları.
Evet, ben buna havuç pare diyorum hep. <laughs> Havuç toplarımız var arkadaşlar burada. Ee, çok lezzetli oluyor. Çocuklar için de çok güzel. Havuç sağlıklı bir şeyimiz var. İçinde havucumuz var. Cevizimiz var arkadaşlar. Tarçın, e, Hindistan cevizimiz var tabii ki de. Şeker ve yağımız var. Peki bundan ne kadar var A- A- Alara?
Bundan bir, bu dört, bir kilo kadar havuç, dört çay, dört yemek,
Bir kilo kadar havucumuz var. Nerede havucumuz? Nerede havucumuz? Evet, bir kilo
Altı tane var.
dört,
havuç.
Altı tane var bunlardan hepsinden.
dört,
Evet.
dört, dört yemek kaşığı şeker,
Toplar.
Şeker, aferin.
ee, bir, bir çay, bir çay bardağı ceviz, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı, bir çay kaşığı yağ,
Evet. Evet, ben birazcık, çok azıcık eksik aldım. Tatlı kaşığı te- tereyağı.
e, tereyağı, aa,
Hindistan cevizimiz ne kadardı? Hindistan cevizimiz arkadaşlar yeteri kadar, sadece bulacağız içine. Yeteri kadar alacağız ve burada neyimiz var?
Bu
Pötibör bisküvimiz var. Arkadaşlar ondan da e, bir paket kadar kullanacağız.
yirmi tane var.
bu burada yedi tane tabak var.
Yani bizimki yarım paket kadar çıkacak herhalde.
Ne tabak mı?
Evet. Bak bir, iki, üç, dört, beş,
E, hayır.
Ha.
Tabak, tabak önemli değil oğlum, içindekilerine geleceği önemli.
altı, yedi.
Altı tane var, yanlış.
Evet. Şimdi ne yapacağız kızım?
Bakın.
Bu değil, bu tabak değil.
Bak.
He?
O tabak değil. Püskütümüz, aman püskütümüz <laughs> nereden çıktı?
Bak ne kadar.
Toplarımızı ne yapıyoruz şimdi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
He?
Altı tane tabak.
Toplarımızı ilk başta
iki, dört, altı tane tabağımız var.
Evet.
Bir tane de bisküvimiz var.
ilk başta havuçları doğruyoruz.
İlk önce havuçları ne yapıyoruz arkadaşlar?
Doğruyoruz.
Tabii ki uçlarından kesip soyup soyduktan sonra kabuklarını güzelce rendeliyoruz değil mi kızım?
Bisküvi de
Hı.
Hadi bakalım onları hemen soymaya başlayalım. Ne yapıyorduk kızım arka havuçlarımızı?
Doğruyorduk.
Arkadaşlar havuçlarımızı bu şekilde soyuyoruz.
Ha, soyuyorduk.
Güzelce sonra yıkayıp rendeleyeceğiz.
Bu tarafı yine bu şekilde soyuyoruz. Sonra güzelce yıkayıp rendeliyoruz. Değil mi kızım? İşte bu kadar yapacağız. Biz bunları bitirelim arkadaşlar, geri dönüş yaparız. Şimdi sen de ne yapıyorsun kızım? Ben sana bunu açıyorum.
Hı hı.
Bu bisküvilerinizi bir tabağa böyle elinle kırıp parçalıyorsun, tamam mı? Şimdi görüşürüz birazdan arkadaşlar.
Vay. Vay.
Başka.
Arkadaşlar bisküvimizi benim kızım parçaladı eliyle.
Arkadaşlar.
Havucumuzu da rendeledi.
Arkadaşlar.
Hayır, yemek yok. Şimdi ne yapıyorsun? Senin önüne ben ceviz koydum kızım. Bak buraya da merdanene poşet getirdim. Ne, ne yapmamız gerekir acaba?
Bu mu?
Evet.
Bu bunu alıp içine koyup yesiyoruz.
<laughs> Onu mu yapacağız? Başka cevizi.
Ya ya cevizi.
Evet bakalım, koy hadi oğlum poşetin içine. Sen poşetin içine koy onu.
Ha, poşetin içine.
Evet, onu ben bağlayacağım. Sonra üzerine merdane, merdane ile geçerek kıracaksın. Aferin. Ben bağlayayım onu istersen. Hadi başlayabilirsin arkadaşlar. Bağlamaktan vazgeçtik. Çünkü çok az olduğu için dışarı çıkacak değil ya. Benim kızım böyle parçalayarak yapacak. Aferin. Evet. Kır kızım kır. Bir tane de Talha yapsın mı kızım?
Tamam bekle. Ben birazcık daha yapayım, olmadı gibi.
Tamam. Siz onları kırın bakalım. Ha, o şekilde yapsan da olur. Sen de mi sıra? Ne yapıyorsun? Hadi kır bakalım oğlum. Aferin. Tut ablası poşeti sen. Aferin, benim oğlum da yapıyor. <laughs> Pişirmeye mi başladın sen?
Hı hı.
Bitirdin de her şeyi kızım.
Hı hı.
Küçük cadı kızım benim. Küçük cadı kızım benim. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Havucumuzu koyduk tavamızın içine, altını açtık. Ve bunun içerisine ne atıyoruz kızım?
Yağ. Tereyağı.
Evet, yağlarımızı atacağız. Ben sana, sen oradan al gel istersen, ben buradan çekeyim. Kamerayla ben yapamıyorum arkadaşlar. Benim kızım yapsın, ben de sizi çekeyim buradan.
Ben tutayım mı?
Al bakalım.
Evet.
Anneciğim, anne.
Efendim. Efendim canım.
Ben tutayım mı?
Diğerini de atıyorsun.
Diğeri mi?
Şimdi neyi atacaksın? Şekeri de atacaksın.
Şekerler.
Şeker.
Ver ver bakayım. Ver.
Yavaş aşkım. Şeker.
Ben ben çekeyim anneciğim.
Arkadaşlar bu şeker deyince benim aklıma geldi. Ben dört yemek kaşığı koydum ama siz birazcık daha tatlı isterseniz birazcık daha fazla katabilirsiniz tabii ki. Şimdi ne atıyoruz aşkım?
Anneciğim.
Şimdi ablaya tarçını ver.
Şimdi
Koş. Koş ablaya, koş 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 koş.
Tarçın.
Koştur oğlum, koştur.
Tarçın.
Evet oydu, doğruydu. Tarçın o. Evet, sen koy içine istersen.
Tarçın. Değil mi?
Evet. Koy oğlum.
Hı?
Aferin.
Canımın içi. Teşekkür ederim, ben alayım istersen.
Aa, çok lezzetli kokuyor arkadaşlar.
Anneciğim.
Çok lezzetli oluyor zaten. Sonra
Anneciğim.
Aç
efendim?
Ben tut ben
kafan kafan.
<laughs> Efendim?
ben tutabilir miyim?
Tutamazsın, ben çekiyorum şimdi.
Zor çekiyorum diyorum da.
Sen abla pişirsen bunu. Yok ben e, ikisini bir anda yapamıyorum diye dedim. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu abla birazcık çevirecek, çevirecek. İçine cevizini. Arkadaşlar bunun suyunu çekene kadar biraz kavuracağız.
Cevizi götüreyim mi?
Nein.
Ondan sonra bisküvilerini katacağız. Tekrardan birlikte görüşeceğiz. Benim kızım ne kadar güzel pişiriyor arkadaşlar. Sulanmış, sulanmış. Ne yapacak şimdi benim oğlum?
Şimdi şimdi bunu açıyoruz.
Şimdi evet, onu atıyorsun.
Kek açıyoruz.
At.
Tabakla düşürecek ablası, dikkat et. <laughs> Az kalsın gidiyordu arkadaşlar.
Ben cevizi de ben yaparım.
Cevizi de kat oğlum. Aferin benim oğluma. Şimdi bunları suyunu çekene kadar arkadaşlar kavuruyoruz.
Sadece karotuz. Sadece şey kaldı.
Daha kokus kalmış.
Ondan sonra kokusu atmayacağız. Ona bulacağız sadece.
Ha.
İçine gelmiyor. Hadi bunun suyunu çekene kadar kavuralım biz. Arkadaşlara söyle. Bitti arkadaşlar de.
Bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu bitti. Bunu soğumaya bırakacağız. Sonra küçük küçük toplar elinde alıp yuvarlayıp Hindistan cevizine bulacağız değil mi oğlum?
Evet.
Hadi bakalım.
Bittik arkadaşlar.
Mehmet yapmış zaten oğlum.
Bitti arkadaşlar.
Şimdi bakalım. Evet, bitmedi daha.
Bitmedi de bu ne?
Niye bitmedi? Çünkü bunları daha yuvarlayacaksın, top yapacaksın. Küçük küçük toplar yapacaksın.
elli mi?
Sıcak olabilir daha.
elli mi?
Bir çok azıcık al. Sen şey ceviz kadar çok büyük olur
Hı.
Dur bir.
bence. Fındık kadar al istersen.
Çok sıcakmış ya.
Bekle bekle.
Çok bir az al, yuvarla onu. Sonra Hindistan cevizine yuvarlayacaksın. Bu tabağın içine koyacaksın kızım.
Ben yapabilir miyim?
Ondan sonra bitiyor.
İkimiz.
Ben yapabilir miyim?
Bak aynı o şekilde abla gibi yapacağız hala.
Tamam.
Sonra Hindistan cevizine bulacaksın. Otur da yap aşkım.
Otur da yap.
Yaptım.
Yaptın mı? Şimdi abla gibi Hindistan cevizine bulan.
Bekle ama bekle bekle.
Yuvarlıyoruz Hindistan cevizinde.
Dur dur.
Talha kendine göre yapmış küçücük. <laughs> Ben seni yerim ya. Sen niye bu kadar tatlısın? Bitti mi kızım?
Biraz daha.
Koyabilirsin bakalım. Yeter o kadar. Hindistan cevizi toplarımız hazır arkadaşlar. Havuç toplarımız. Şekerparemiz bu bizim. Biz birlikte yapalım bunu, bitemeyiz yoksa, tamam mı? Aceleden hemen üçümüz bir yapalım. <laughs>
Bitirdik.
Bitirdik mi? Nerede? Ben hiçbir şey göremiyorum. Nerede? Hiçbir şey yok.
Güzel.
Orada mı? Alo. <laughs> Bitti arkadaşlar. Benim kızım, ben yuvarladım. Benim kızım bunları Hindistan cevizine karıştırdı. Yuvarladı. Batırdı. Aslında bunlar kürdanla güzel yenir, biliyor musun Alara? Ama kürdanımız yok şu an. Onunla ye artık.
Evet ama biz ne yaptık Alara? Onu arkadaşlara bir söyleyelim. Biz dört kaşık e, pişirme esnasında evet dört kaşık şeker atmadık arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bakabilir misiniz?
Birazcık daha fazla attım ben, altıya yakın. Birazcık tatlı gelsin diye tadı. O size kalmış bir şey. Az tatlı istiyorsanız tabii ki dörtte kalabilirsiniz. Ben iki yemek kaşığı daha fazladan attım şeker. Güzel mi? Alara'nın en sevdiği şey arkadaşlar bunlar. Havuçlu toplar. Havuç pareleri. <laughs>
Güzel şey yapalım.
Evet. Siz yemeğe devam edin. Ben de size bay bay diyeyim artık. Görüşmek üzere diyelim değil mi oğluşum?
Bize mi?
Arkadaşlara tekrardan
Biz nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz ki? Size tschüss deyin dedim.
ben gidiyorum. Ben gidiyorum dedim ya. <laughs> Ben sizi bırakıyorum artık. Kendi işime bakıyorum. Siz kendi başınızın çaresine bakın artık, oynayacağınız mı? Artık ders mi yapacaksınız?
Arkadaşlar bakın.
Kitap mı okuyacaksınız? Ne yapacaksanız?
Bakın.
Evet, saçları uzadı değil mi benim kızım?
Ne kadar uzun saçlar.
Evet. Hadi ama arkadaşlara bay bay diyelim. Tekrar tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like koymayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bay bay yap arkadaşlara.
Ben baktım yine. Hiç yok.
Bay bay yap.
Bye bye arkadaşlar ama ben baktım. Hiç yok.
Ah, baktıysan düşer onlar işte. <laughs> Hadi arkadaşlar tekrar görüşmek üzere.
Baktım. Baktım. Bak, baktım.
Hoşçakalın.
Baktım.
Like koymayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir şey diyebilir miyim?
Görüşmek üzere.
Bir şey diyebilir miyim?
Söyle çabuk, kapatıyorum.
Hiç like yapmam. Annem şey pastam işte.
Evet, hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Tschüss arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Tschüss.